Rakibimiz Şampiyonlar Ligi kalibresindeydi.
Avversario di Champions, come minimo di Europa League, Conference League, tu guarda le altre partite e
En kötü ihtimalle bir Avrupa Ligi seviyesindeydi. Konferans Ligi'ndeki oynanan diğer maçlara bakıyorum ve Roma olarak Konferans Ligi'nin playoff turunda Trabzonspor'la oynamamızı gerçekten anlayamıyorum.
è difficile capire come la Roma gioca un playoff contro Trabzonspor, però dobbiamo farlo.
Fakat bunu yapmak zorundayız.
E abbiamo vinto in una partita difficile, uno stadio bellissimo però difficile anche lo stadio.
Gerçekten çok zor bir maçı kazandık. Çok güzel bir stadyumda oynadık fakat bu bizim için tabii ki çok zordu.
E giovedì andiamo a casa che parte l'Olimpico, che parte la Curva Sud, che parte tutti loro allo stadio, che parlano loro dietro la squadra, perché adesso siamo in una situazione di vantaggio, però un vantaggio piccolo dove i gol fuori casa in questo momento non significa assolutamente niente,
Önümüzdeki Perşembe günü kendi evimizde olacağız. Olimpiyat stadında olacağız ve Curva Sud bizimle birlikte olacak. Herkes takımımızın arkasında olacak ve bizi destekleyecek. Evet, avantajı elde ettik fakat bu gerçekten çok küçük bir avantaj. Çünkü biliyorsunuz deplasman golü artık hiçbir önemi olan bir şey değil. Fakat mutluyum çünkü kazanmayı başardık ve takımımın gerçekten bir takım hüviyetiyle kazanması beni memnun etti.
però felice perché abbiamo vinto e il modo come abbiamo vinto come squadra, con momenti di difficoltà, saper uscire dai momenti di difficoltà, controllo emozionale grande, tatticamente abbastanza bene, chissà un pochino più di qualità tecnica, di qualità nella decisione nell'ultimo terzo di campo, perché siamo arrivati tante volte in situazione di vantaggio lì e purtroppo non abbiamo finito bene, però è un bel risultato per tornare a casa.
Tabii çok zorlu anlar da yaşadık saha içerisinde fakat bunun üstesinden geldik. Mental olarak güçlüydük. Taktiğe sadık kaldık ve sahada gerçekten düzenli durduk. Biraz daha iyi olabilirdik bilhassa son 30 dakikada teknik olarak. Fakat girdiğimiz çünkü birçok pozisyon vardı. Fakat bunları değerlendirmeyi maalesef başaramadık. Fakat eve böyle bir skorla gitmek gerçekten çok iyi oldu.
Solitamente gli allenatori, no, segnano durante la partita tante cose, io le chiedo quelle che le sono piaciute di più di questa serata.
Sunucu oyun maç hakkında en çok beğendiği şeyi soruyor Jose Mourinho'ya ve Mourinho tabii ilk önce skor en çok hoşuma giden şey ve daha sonrasında saha içindeki duruşumuz, verdiğimiz efor ve saha içinde gösterdiğimiz mücadele oldu.
Prima di tutto il risultato, dopo l'atteggiamento della squadra, lo sforzo, la intensità messa in campo, l'utilizzazione dei punti chiave che noi abbiamo trovato per sfruttare e controllare l'avversario.
Bazı şeyleri tabii pratiğe dökme fırsatı bulduk. Maç öncesinde de bunların maçı kontrol etmemize yarayacağını arkadaşlara, futbolcularıma iletmiştim.
Quello che mi ha
Tabii birazcık hayal kırıklığı var çünkü ilk yarıda gerçekten çok fazla pozisyona girdik.
deluso un po' è che siamo veramente arrivati tante volte, principalmente in primo tempo siamo arrivati tante volte in posizione di pericolo e non abbiamo segnato da poco.
Fakat bunları değerlendirme noktasında etkisiz kaldık. O zaman takımın söylediklerinizi yaptığınızı
Tatticamente la squadra ha fatto quello che le ha chiesto.
<laughs> Se la squadra fa quello che io chiedo, vinciamo 10-0.
düşünebiliriz diyor spiker. Fakat Mourinho eğer dediklerini yapmış olsalardı maçı 10-0 kazanmamız gerekirdi.
<laughs> No, è troppo difficile, però hanno seguito un plan di gioco e siamo riusciti ad adattarsi ai problemi che loro hanno messo, perché questa squadra è una squadra di qualità.
Tabii bu çok zor. Çünkü rakip de çok iyi bir oyun planını takip etti. Ve onların bize yarattığı problemlere adapte olmaya çalıştık ve bunları çözmeye çalıştık.
Crescono i giocatori che già hanno indossato questa maglia, è tornato Zaniolo, Shomurodov continua a segnare, insomma la condizione cresce, no, dei giocatori.
Spiker her geçen gün daha fazla oyuncunun artık takım içinde yer bulduğunu ve takımdaki mücadele seviyesinin yukarı çıktığından bahsediyor.
Sì, la condizione cresce, però abbiamo anche giocatori con qualche difficoltà, Veretout, Cristante, la prestazione non è stata uguale a delle altre.
Evet, Mourinho da gerçekten yükseğe çıkıyor mücadele düzeyi fakat Veretout ve Cristante sezon öncesindeki kampta çok fazla şans bulamamışlardı.
Shomurodov è arrivato
Shomurodov takıma daha geç katıldı.
tardi. Non è facile perché è partita amichevole, anche tu vuoi dare opportunità a tutti, vuoi dividere i minuti di gioco per tutti.
Hazırlık maçlarında tabii herkese şans vermeye çalışıyorsunuz ve bu kolay değil. Herkese verdiğiniz süreyi eşit dağıtmaya çalışıyorsunuz.
Dopo arriviamo alla prima di Partite ufficiali, giochiamo contro una squadra che ha giocato già tre partite ufficiali, anche un 30 minuti di extra time e loro si capiva nel secondo tempo che c'era una differenza di intensità.
Bunun yanında bir de ilk maçımızın bu denli büyük bir mücadele olması ve rakibimizin bizden önce gerçekten 3 tane önemli mücadele oynaması, rekabetçi mücadeleye çıkması bizim için dezavantaj yarattı. Zaten ikinci yarıda da iki takım arasındaki fizik gücü anlamındaki fark görmüşsünüzdür diyor Jose Mourinho.
Ecco, chiudiamo con una curiosità, l'abbiamo vista all'ultimo minuto correre davanti alla panchina, è entrato in pieno clima partita, va bene così, no?
Spiker son dakikada gerçekten neredeyse sahaya giriyordunuz.
Solo nell'ultimo <laughs> sono sudato, penso, sembra che ho giocato la partita, non era così caldo come Roma.
Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz diyor. Mourinho da sadece son dakikada mı yaptım? Bütün maç boyunca aynı şekildeydim diyor. Gerçekten sanki oynuyormuş gibi hissediyorum. Fakat Roma kadar sıcak değildi.
Ho giocato la partita anch'io, mi sono divertito.
Orada da oynadım ve çok memnunum diyor Jose Mourinho.